İş insanı Hakan Sabancı ile yaşadığı olaylarla gündeme gelen Aygün Aydın, sosyal medya hesabından kafaları karıştıran bir paylaşım yaptı. Aydın bir bebek fotoğrafı paylaşarak "Bilin bakalım bu hangi şerefsizin kızı" notunu düştü. Ancak paylaşımını hemen sildi. Yaptığı paylaşımlarla tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başaran Aygün Aydın, Hakan Sabancı ile ilgili açıklamalar yaptığı dönem hamile olduğunu ima eden ultrason görüntüsü yayınlayarak herkesi şaşkına çevirmişti. Aygün yine olay yaratacak bir paylaşıma imza attı. Ultrason görüntülerinden sonra bebeğini düşürdüğünü dile getiren Aygün Aydın bir bebek fotoğrafı paylaştı. Paylaşımına "Bilin bakalım bu hangi şerefsizin kızı? on sekiz yaşına geldiğinde ne kadar şanslı olduğunu anlayacaksın prensesim" notunu düşen Aygün Aydın bir süre sonra bu fotoğrafı da sildi. Hemen ardından bir paylaşım daha yapan Aygün Aydın bir sonraki gönderisinde ise D N A testine bile lüzum yok. Gözleri her şeyi anlatıyor resmen. Gözlerini birebir babasından almış notunu düştü. Aygün'ün bu paylaşımına ise binlerce yorum geldi. Çoğu takipçi Aygün Aydın'a senin tedavi olman lazım yorumunda bulundu.